Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten harika ve çok lezzetli bir simit tarifi paylaşacağım. Mis gibi kokusuyla lezzetinin mükemmelliğinin yanında malzemelerinin azlığı ile de beğenileri kazanacak harika bir tarif. Kahvaltı masalarınıza ve okullar açılmışken çocuklarınızın beslenmelerine gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Simit yapımına geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce uygun bir kaba bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir küçük yaş mayanın yarısından biraz fazlasını alıp iyice karıştıralım. Daha sonra dört buçuk su bardağına yakın un ekleyip güzelce yoğuralım. Unu mutlaka kontrollü ekleyin. Hamurumuz poğaça hamurundan biraz daha sert bir hamur olacak. Böyle daha güzel şekil verebilirsiniz. Bütün hamurlarda olduğu gibi bu hamurun da püf noktası iyice yoğurmak. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Bu arada bir kaseye üç yemek kaşığına yakın pekmez alalım. Üzerine bir su bardağına yakın su ilave edip iyice karıştıralım. Ayrı bir tabağa da susamı alalım. Mayalanan hamuru mayasını kaçırmadan küçük bezelere ayıralım. Bezelere ayırdığınız zaman yuvarlamayın. Uzun açacağımız için böyle daha güzel açılacaktır.
Bezelere ayırdığımız hamurlara şekil verelim. İki ayrı bezeyi uzunlamasına elimizle açalım ve birbirine dolayıp yuvarlayalım. Toplamda on adet çıkıyor. Kalanı buzluğa atıp istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde yapalım. Bezeler bittikten sonra simitleri ilk önce pekmeze, daha sonra susama bulayalım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine alalım. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Siz derecesini kendi fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.